Blok zincir destekli güvenli sanallaştırma platformu yedekleme çoğaltma sistemi. Sisteme web arayüzünden giriş yapılır. Ekranın sol tarafında görünen VM Manager sekmesinden fiziksel makineye ulaşılır. Instance bölümünden yeni sanal makine eklemek için Add Instance butonuna tıklanır. Ekranda görüldüğü üzere sanal makine ismi, storage lokasyonu, yüklenecek işletim sistemi kalıbı, sanal makinenin yetkili kişisi, çekirdek sayısı, RAM miktarı, hard disk özelliği ve network profili tanımlandıktan sonra sanal makinenin oluşturma işlemi başlatılır. Sisteme eklenen sanal makineler görüntülenmektedir. Ekranın sağ tarafındaki buton yardımıyla uzak masaüstü erişimi, sanal makineyi başlatma, askıya alma, askıya alınan makineyi devam ettirme işlemleri, sanal makineyi yeniden başlatma, durdurma, snapshot alma, silme işlemleri, sanal makine detay görüntüleme ve sanal makineyi oluşturan kullanıcı bilgilerini görüntüleme işlemleri gerçekleştirilebilir. Detay görüntüleme sekmesinden sanal makinenin donanım bilgileri, donanım ekleme çıkarma, snapshot ve backup görüntüleme, politika ekleme ve çıkarma, replikasyon işlemleri, migration ve clone işlemleri, XML düzenleme, terminal bağlantısı, performans ve log kayıtlarının görüntüleme işlemleri gerçekleştirilir. Fiziksel makineleri görüntüleme işlemleri, fiziksel makine listesinden sisteme entegre edilen makineler görüntülenmektedir. Fiziksel makinelerin bulunduğu tablodan makine isimlerine tıklanarak detayları görüntülenebilir. Fiziksel makinedeki sanal makinelerin durumları, CPU ve RAM kullanımları grafiklerle gösterilmektedir. Fiziksel makinelerin storage bağlantıları, doluluk oranları, kapasite durumları görüntülenmektedir. Fiziksel makine üzerindeki sanal makineler görüntülenmektedir. Fiziksel makine üzerindeki log kayıtları görüntülenmektedir. Storage Pool sekmesinden sistem bağlantısı sağlanan depolama alanı görüntülenmektedir. Yeni bir depolama alanı eklemek için New Storage Pool butonuna tıklanır. Ekranda görüldüğü üzere ekleme yapılacak fiziksel sunucunun IP'si, depolama tipi, ismi ve path bilgileri verilerek depolama alanı sisteme entegre edilir. Detay butonu yardımıyla sisteme daha önce eklenen depolama alanı, kapasite bilgisi, path bilgisi, volüm bilgileri görüntülenmektedir. Depolama alanında yapılan değişiklikleri görüntülemek için Refresh butonuna tıklanır. Network yönetim menüsü üzerinden sanal makinelerde kullanılacak network profilleri oluşturulur. Örnek olarak network tipi NAT olan Test Pro profili oluşturulacaktır. DHCP bilgileri girildikten sonra network profili oluşturulur.
My Account sekmesinden sisteme giriş yapan mevcut kullanıcıyla ilgili log kayıtları görüntülenmektedir. Kullanıcının oluşturduğu sanal makine kayıtları görüntülenmektedir. Kullanıcı parola değişim işlemlerini parola güvenliği hash ayarları ekranda görüntülenen sekmeler üzerinden gerçekleştirilmektedir.